Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
Seka desu. Yes.
Kawaii desu ne kyo mo. Arkadaşlar bugün sizlere evimizin yerleşmiş, bitmiş, olmuş, tamamlanmış halini göstereceğiz. İnşallah herhangi bir sorun sıkıntı olmazsa ki evin içindeyken ne sorun sıkıntı olacak bilmiyorum ama neyse, o halde sizleri çok daha fazla beklemeden evin içini gezmeye, turlamaya başlayalım mı?
Başlarım.
Giriş kısmında gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. Burada şemsiyelerimiz var. Şemsiye ayağı mı artık, şemsiyelik mi alacaktık, koyacaktık buraya ama unuttuk. Neyse sezonda geçti, onlar kalsın orada. Burada haşır neşir, öcür böcür, böceklere spreyler falan, işte ayakkabıların için kokuları giderici spreyler var. Ayakkabılarımız buraya böyle koymuşken şurada gördüğünüz gibi benim kasamın içerisinde bulunan donanım parçalarının bütün hepsinin kutusunun olduğu alet. Onu koyacak bir yer bulamadım. Maalesef oraya yerleştirdik. Bizim <laughs> emektar felt burada. Aşağı koyamıyorum çünkü geçen gün S K'nın bisikletini çaldılar arkadaşlar. O yüzden böyle evin içinde tutuyoruz. Yani kapı işte her yerde var. Bu da ben. <laughs> Yakışıklıyım. Neyse tamam, cıvıtmıyorum. Banyoya geldik galiba. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar soba. Genelde duştan çıktıktan sonra kullanıyoruz. Hani soğuk oluyor ya, kış ayları falan filan derken kendimizi kurulamak için de ortamı ısıtmak için oldukça iyi oluyor. Aklınızda bilmiyorum, belki kullananlar vardır aranızda. Özel bir şey yok aslında. Böyle dolaplar hep içi boş zaten. Evdeki bu boş alanları kullanamadık. O kadar çok ıngıl cıngıl koyacak yer yapmışlar ki hani çoğu boş kaldı. Evde malzeme koyacağımız ya da koymamız gereken yerler burası banyo. Özel bir şey yok zaten. Şurada şampuanlar falan filan, Inter, Milan deyip böyle kötü espriler de yapmak istemiyorum zaten. Burası lavabo kısmımız. Buraları zaten hep göstermiştik sizlere. Bu sol ve sağın açıldığını biliyordum arkadaşlar. Yani o zamanlar yapmıştık, denemiştik. Ortanın açıldığını bilmiyordum. Daha sonradan öğrendim. Zaten malzemelerimizi falan koyduk ki gördüğünüz kadarıyla çoğu şeyin yerini yerleştiremedik bile. Bomboş kaldı. Bir buraları böyle aktif olarak kullanıyoruz. Onun dışında gerçekten genelde kullanmıyoruz yani. Evet. Tuvaletimiz gördüğünüz bildiğiniz gibi basit, temiz, sade. Gereksiz malzemelerden ve bütün yorgunluktan arındırılmış, böyle kendinizi yalnız başınıza hissedebileceğiniz güzel, dar, acık bir alan. Nasıl yani böyle bir tuvalet tanımı bilmiyorum. Dünyada oldum ama işte olmuş olsun artık. Sayın Ermenler, kapıyı açar mısınız? Türkiye'den geldik. Bir bardak su ikram etmek ister misiniz bize?
Merhaba.
Merhabalar.
Arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Sen de nasılsın?
Teşekkürler. Ben de çok yakışıklıyım galiba.
Yakışıklı.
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 Yani burada stokluk ürünlerimiz var. Benim vitaminlerim işte, supplement destek haplarım vesaire derken kapağını kırdı.
これ私のじゃないから。
Kırdı. Al kırdı kırdı.
誰か壊してたよ。
Benim burada genelde işte bisiklet antrenmanlarından sonra içtiğim proteinlerdir, destek hapları vesaire var. Burada benim abur cuburlarım var hafta içinde kullandığım.
これ美味しい。
Patates çipsimiz. Burada küçük gofretlerimiz var böyle. Arkada bir tane Pringles çakması var.
Yalancı Pringles. Jackie's yazıyor. Yalancı.
ヤランジ。
Burada sularımız var genelde evde kullandığımız. Kola stoğum var benim. Olmazsa olmazım. Burada enerji içecekleri canlı yayında kullandığımız için gerekli oluyor bana hep. Aşağı tarafta <laughs> benim yine böyle stokluk sabahları kullandığım mısır gevrekleri var. Yine sularımız. S K bunları sürekli böyle süpermarketten alıp getiriyor. Bunların kutuları ücretli ama süpermarkete gittiğiniz zaman defalarca kez bedavaya süpermarketlerde kendinize istediğiniz kadar su alabiliyorsunuz. S K da burada kas antrenmanı yapıyor. Bas kardeşim bas.
カサンドラ。
Ne?
私カサンドラ。
Yine dediğim gibi, az önce bahsettiğim gibi dolapların içi genelde boş, dolduramadık bile. Şunları aldık. Allah'ın belası on beş kiloymuş bu. Puh, Allah kahretsin seni. Bir kere bile kullanmadık ya. Burada böyle işte pirinç pişirici mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Mikrodalga fırınımız var. Ee, kutu yiyeceklerimiz var burada hasta olduğumuz zaman kullandığımız. Bu air fryer her zaman olduğu gibi Türkiye'de zaten artık son zamanlarda bayağı patladı. Ünlü olan bir ürün, biz de fırsat bulmuş aldık. Çok memnunuz bu arada. Yani burası işte hani dolabın olduğu yer. Benim biliyorsunuz çılgın danslar yapıp dolapla ve dolabın boşluğuyla bir olduğum alan. Ee, makarna. S K'nın makarna seviyor musunuz?
わかんなって何？
Makarna.
マカロナマカロニパスタ、トロコパスタ。
Pasta. Hı. Burada çaylık stoklarımız, kahvelerimiz vesaire var. Bardaklarımız var. Evet. Ne zaman gösterir diye tahmin ediyordum.
フェリドゥン。
Benim ve S K'nın isminin yazılı olduğu küçük bardaklar var. Bunları S K'nın müdürü, daha doğrusu S K'nın patronu bizlere hediye etti. S K'nın önlüğü var burada. Geçen gün aldı bunu. Çok böyle mutfakta vakit geçirdiği için, vakit harcamayı sevdiği için genelde böyle kendi kendine temalar falan hazırlıyor. Böyle yine üstüne ayıcıklı Shirota'nın en sevdiği.
そう。
Burada böyle abur cubur işte yemeklerde kullandığımız tuz, baharat, soslar, soya sosu vesaireler var. İşte burada da böyle yağlarımız falan var arkadaşlar. Artık yemeklerde normal ayçiçek yağı değil de zeytinyağı kullanmaya dikkat ediyoruz. Daha sağlıklı oluyor falan filan diye. Aslında her yemek tabii ki zeytinyağıyla olmuyor ama olduğu kadar olmadığı kadar. Lavabo, her yerde görebileceğiniz lavabo. Burada böyle kettle'ımız var. Tefal abimiz. Burada benim malzemeler, işe gidiyorken kullandığım. S K Kirby'yi gösteriyor. Kablo toparlayıcısı. Hasta olduğumuz zaman kullanacağımız ilaçlar var. <laughs> S K şu an tam hasta olduğu için burada işte öksürük möksürük dönem hastalıklarını kullandığımız.
うん。
Hey!
風邪うつしたんだよ、私に。
Dare da no ne sono hito wa?
そう、あなたですよ。
Ya anata janai ne anata desu.
あ な たですよっ て、これみんなに言ってるみたいで、あなたですよ。
<laughs> Bana sen hastasın diyor. Senin yüzünden hasta olduk diyor. Burada da böyle çöp kutuları var arkadaşlar. Mutfakta çok fazla yer olmadığı için maalesef bunu buraya koymak zorunda kaldık. Aslında çok da bir sorun sıkıntısı yok. Oldukça da iyi şekilde yerleşti. Çöpleri ayrı ayrı koyup yine böyle kullanabiliyoruz ama S K yine dans, mans, renk bir şeyler yapıyor. Olaya baktığınız zaman genel olarak hani çok fazla bir şey, yine sadeliği biz baz aldık. Çok bir şey kullanmak istemediğimiz için aslında odayı boş bıraktık arkadaşlar. Şuradaki aynamız daha sonra gidecek. Onu çöpe mi atacağız artık, satacağız mı bilmiyoruz. S K oyuncaklarla falan oynamaya başladı. Onu daha sonra çekeceğim. Orada perdeler var. Bu perdeler yine S K'nın siparişi. Özel olarak hepsi. Tasarımını falan hepsi S K kendisi seçti. Bak hareketlere bak bak bak. Bak şuna bak bak. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Benim sosyal medya hesabımı takip eden arkadaşlar varsa muhtemelen olayın ne olduğunu biliyorlardır. Yavru kedi, Nisan'ın on ikisinde elimize gelecek olan yavru kedi dostumuz için böyle malzemelerimizi toparladık. İşte yatacağı yerdir, kumudur, bu hani dışkısını yapacağı alandır falan filan derken malzemedir. Hepsini toparladık, bir araya getirdik. Kedinin gelmesini bekliyoruz. Ayın on ikisinde teslim almaya gideceğiz değil mi Seykan?
なあ。
Televizyonu böyle yan koyduk tam koltuğun karşısında olsun diye. Altta geçen gün satın aldığım Xbox var. Bunu da ucuza kapattık vallahi. otuz iki bin yendi sıfıra komple. Hey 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 dostum. Otsite. Ne yapıyorsun ya?
発表すんな。
Bir de evin içinde arkadaşlar böyle hani yağmurlu çamurlu günlerde falan ya da ne bileyim rüzgarlı olduğu zamanlarda evin içinde çamaşır asabilmeniz için böyle bir sistem kurduk. Delik melik açmadan böyle direkt yukarıya ve aşağıya sabitleyip böyle iki tarafını böyle açtığınız zaman bir burada var, bir de şuraya koyduk. Böyle demiri buradan geçirip çamaşırlarınızı buraya asıp kullanabiliyorsunuz. Çok aparatif. Umarım Türkiye'de de vardır. Çünkü yağmurlu çamurlu günlerde gerçekten dışarıya çamaşır asmak oldukça sorunlu oluyor değil mi Seiko?
スリン。
Shrimp.
シュリンプ。
Bu ayna arkadaş gidecek bu arada. Ayna kendine dikkat et, ağzını yüzünü dağıt. Bizim odaya girelim bak. Yayın odası, hobi odası, eğlen... Oh yeah.
シュイン。いや、ここはもらった。
Hmm, morawarete komarimasu ne. Ano suimasen. Sore ijou ijin no yamete moratte ii desu ka? Oy! Burası benim odam arkadaşlar işte. Böyle biraz pavyon gibi yaptım canlı yayınlarda kullanmak için. Aslında hala biraz boş sayılır. Şuralara falan böyle ışıklı mışıklı şekilli şüküllü bir şeyler yapmak istiyorum ama bu duvar da biraz boş kaldı. Buraya posterler falan astım işte böyle. Canlı yayında tam kameramızı genelde tam şu kısma koyup bu şekilde çektiğim için hani canlı yayını izleyenler zaten biliyorlardır muhtemelen. O yüzden böyle bir köşe yapmış olduk. PlayStation'ımızı sonunda aldık. Baş köşeye koydum. Orada Dark Souls serisi var. Bloodborne var. Yine kasamız alt tarafta duruyor. Burada S K var. S K tabii ki yayınlarda falan pek katılmıyor ya da sohbete muhabbete burada vakit geçirmeye gelmiyor. Neden bilmiyorum ama.
うん。
Hey! <laughs> Kovasanayde. Burada figürümüz var Malenya. Burada hobi kitaplarımız var. Geçen vloglarda gösterdim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama Destiny serisi işte Sekiro, Bloodborne, Dark Souls, Monster Hunter vesaire derken bütün böyle posterleri de bir araya getirip sevdiğimiz oyunlardan güzel bir köşe yapmış olduk. Şuraya bir aslında tam tam şu kısma bir e, raf koymak istiyorum. Figürleri alıp böyle figür rafı olsun diye böyle figürleri böyle tak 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 şlak diye böyle dizdiğim bir köşe olsun istiyorum ama maalesef şimdilik yapamıyoruz. Biraz daha vakit geçtikten sonra umarım hayallerimi de gerçekleştiririm.
好きにすればいいよ。
Oha oha. Hey hey yamero.
なんかのゲームの<laughs> ゲームの。
<laughs> Yamero. Bu arada yandaki abimize mi ablamıza mı artık kardeşimize çok ses gitmesin diye duvarı biraz böyle ne bileyim sünger bob mu oluyor bu neyle artık. Orayı böyle kapladık biraz çok ses yapmasın diye. Neyse buraya saat sonra geleceğiz zaten, bugün yayın var. Yayına gelirseniz de bekleyin. Son olarak yatak odasına geldik. Özel bir şey yok zaten. Yatak odası yani yatmak için kullandığınız oda, özel olarak hiçbir şey koymadık. Şurada bir saatimiz var. Gece genelde bu bize ışık yapıyor. Hani ışığı kapattığımız zaman hem uyandığımızda falan saati görebiliyoruz. Rahat oluyor. Seika'nın yine burada şirotanları var. Yine burada şirotan var. Çok seviyor şirotanı değil mi?
Evet, Şirotan da yok.
Burada Seika'nın sevdiği bu Shirotan isimli karakterimizin yine kitapları vesaireleri, böyle romanları, mangaları var. Seika çok seviyor bu karakteri. Ben nasıl hani Elden Ring vesaire oyunları seviyorsam Seika'nın da çok sevdiği bu böyle minnoş, beyaz Shirotan isimli karakter. Burada böyle oyuncakları falan var onun. Yatak odası aslında tam istediğimiz gibi olmadı arkadaşlar. Biraz daha böyle buradaki kolondan dolayı çok fazla bir şey yapamıyorsunuz aslında. Kafamız o tarafa geldiği için gece bazen araba sesleri çok gürültü olabiliyor. Ona nazaran biz böyle camların olduğu kısma böyle ses geçirmeyen ya da sesin geçmesini azaltan bir malzeme yap. Böyle yani yatak odasında bir şey yok. Benim başucumda değil, ayak ucumda gerçi böyle şarj aletlerinin falan olduğu bir komidim var. Seika'da burnunu. Burun. Hasta olduğu için arkadaşlar anlayışla karşılayın. Yani böyle işte arkadaşlar, bilmiyorum, bizim evimiz derlenmiş toparlanmış oldu. Özel bir şey yok yani, herhangi bir yerde görüp görebileceğiniz bir ev. Seika hala burnunu hönkürüyor, fınkırıyor, sımkırıyor.
Sen kırma. Kolonya istiyorum.
E, nande?
Give me. 鼻がスースーしたい。ああ、kolonya 鼻に突っ込んでこればいいんじゃないの？
Arkadaşlar duydunuz, kolonya istiyormuş Türkiye'den. Uçurun bize kolonyaları. E, elimizde olan kolonya bu zaten. Bitecek diye kullanmaktan çok çekiniyoruz. Teşekkür ederim de tek elle nasıl yapacağım ben bunu?
ああ、鼻痛い。
Kolonya hastası oldu bu da ya. Şey gibi, tinerci gibi kolonya çekiyor evde, şuna bak.
うー、きつい。あ、幸せ。
Neden bilmiyorum ama kolonyayı çok seviyor arkadaşlar. O yüzden e, aşağıda vereceğim adrese kolonya, bir milyon tane kolonya gönderi falan diyormuşum. Yok. Valla gösterdiğimiz gibi arkadaşlar gerçekten hani mutlu mesut, güzel güzel, çok rahat, sağlıklı, huzurlu, eğlenceli bir şekilde yaşayıp gidiyoruz. 猫ちゃんはしがつじゅうににちだから、今日ははつかって考えるとにじゅうににちかん。
うん。
いっかげつかん切ってる。早く来いよ。
早く来すぎても心の準備がちょっと。
心の準備できてるもうずっと前から。O halde arkadaşlar bizlerden bu haftalık bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videomuza tekrar görüşmek dileğiyle.
Sevgiyle saygıyla sadece kalın.
Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
バイバイ。
Bay bay.